dünyası rezillikleri. Enis Baba video atmış bakalım neler oluyor. Oyun dünyasının yakın döneminde yaşanan fiyasko olaylara bir değineceğiz. Çünkü fiyaskolar var. Bunlardan bir tanesi boykot edilen oyun. Fiyasko olay 1. Bayonet 3 Nintendo'nun güçlü markalarından bir tanesi Platinum Games tarafından geliştirilen bir aksiyon oyunu. Çok da beklenen bir oyun. Yıllardır geliştiriliyor. Ne aşamada olduğu merak ediliyor, nasıl çıkacağı merak ediliyor. Ve oyunun çıkmasına sayılı gün kaldı. Fakat tam bu esnada oyunun dünyasında daha önce hiç eşine benzeri rastlanır olmayan bir olay yaşandı. Bayonetta'ya e ses veren sanatçı, ki bayonetlerin sesi oldukça ikonik bir sestir, Twitter'dan bir paylaşım yaptı. Yaptığı paylaşımda Platinum Games'in yani oyunun yapımcısının kendisine bir saygısızlık yaptığını ima etti. Çünkü yeni oyunu seslendirmesini yapması için kendisine 4000 dolarlık bir ücret teklif edilmiş. Evet bir ses sanatçısına başrol sesi için 4000 dolarlık bir ücret diyorum. Çok az lan! Kendisi bu durumu oldukça saygısızca bulduğunu belirten bir paylaşım yapıp oyunu boykot etmeye davet etti insanları. Bu oyuna para harcayacağımıza gelin beraber bağış yapalım bir yerlere diye. Ve yurt dışında bu olay çok ciddi anlamda ses getirdi. Bayağı bir insan kadına destek verdi. 4000 doların bir ses sanatçısı için ne kadar az olduğunu yani Abi inanılmaz lan. derecede az olduğunu söyleyen insanlar oldu. Hatta bir tanesi ben oyun sahnelerindeki metinleri düzenliyorum benim aylık kazancım bile 4000 dolardan daha yüksek dedi. Ve bu internette ciddi bir akıma dönüşmeye başladı. Bayonet... Ki karakterin sesi... En önemli şeylerden biri yani. Harbiden önemli. Direkt seni birebir etkiliyor oğlum o ses sanatçısı seslendirme çok önemli bir şey. 3'ü almıyoruz. 3'ü konuşmuyoruz. 3'ü boykot ediyoruz diye. Basın tarafının bunu nasıl karşılık vereceğini merak ediyorum. YouTuber'ların bunu nasıl karşılık vereceğini merak ediyorum. Türkiye tarafı tabii ki bu çok yankı uyandırmaz çünkü Nintendo Switch zaten Türkiye'de çok pazar olan bir konsol değil. Ama dünyada iyi satması beklenen bir oyun böyle bir şekilde çıkışından önce lanse edilmesi ciddi sıkıntı yaratabilir. Bu arada oyunun yönetmeni yani Platinum Games'te oyundan sorumlu kişi de bir açıklama yaptı. Bunun doğru olmadığını söyledi. Ama o kadar yani doğru değil dedi. Hani nedir ne değildir çok üzerine konuşulmadı yani mevzu. Resmi kurumlardan henüz bir açıklama gelmedi. Yani direkt Platinum Games resmi olarak bir şey paylaşmadı. Büyük ihtimalle paylaşacaklardır birkaç gün ya da soğusun mevzu diye bekliyor olabilirler. Normalde bu kadın Bayonetler'in sesiydi. Bayonet dışında başka bir ses aktörüyle çalışıldığı açıklanmıştı ama bunun sebebi bilinmiyordu. Bayonet dışındaki yeni ses aktörü de mevzudan haberi olmadığını ima etti. Yani daha öncesinde 4 bin dolar teklif olduğunu ve sanatçının bunu reddettiği falan bilmiyormuş yeni gelen kadın. Bu sebeple bilmeyebilir ya. Boykot edilen ve boykota çağrılan bir oyun daha önce görmemiştim. O yüzden bu oyunun akıbetinin ne olacağını yakından takip edeceğim. Fiasco olay 2, Saints Row. Aslında Saints Row'u oynamak ve düşüncelerimi paylaşmak gibi planım yoktu. Fakat videolarını izlerken oyunsuz da aldım bir döneme denk geldiğinde dedim ki ya bu Saints Row lan hani hiç yoktan 10 saat kendini oynattırır. Tamam böyle başında 100 saat geçirmem ama 10 saat eğlendirir diye düşündüm. Bazı oyunlar benim için öyle abi mesela. Bitirmeyeceğim biliyorum oynarken ama en azından o sürede geçici olarak benim hevesim varsa yeter diye düşünüyorum. Bu kafada oyunu satın almaya geldim hatta yorumlarına da baktım. Pembeler neredesiniz pembeler bak chatte pembe görmüyorum. Basından karışık inceleme puanları almış. Ortalama diyen var, iyi diyen var, kötü diyen var. Yani her şey çıkabilir. Fiyatına baktım Epic Games'te. Fena değil. Dev bir fiyat istemiyor. Sonuçta bağımsız oyunlar bile Yani 100-200 lira. Saints Row için kabul edilebilir bir fiyat. Ve oyun yükleyip kurduktan sonraki o ilk an. Ara sahne. Yani grafikler şu an son ayarda. Onu belirteyim. Karşımdaki oyunun tecrübeli bir ekip tarafından üretildiğini düşünüyorum. Yani Saints Row böyle bağımsız, hani parasız bir oyun değil. Bir bütçesi var. Arkasında finansal bir desteği var. Sonuçta adı da var yani. Allah Allah. O zaman ben niye sanki 10 yıl öncesinin oyunda bakıyormuşum gibi hissediyorum şu an yani. Oyun gördüğüm bu ilk anda şaşırdım gerçekten. Beklediğimden çok aşağıda bir görsel kalite vardı ama okey dedim olabilir. Belki de insan suratlarına kasmamışlardı da çevre detaylarına kasmışlardı. Evet. Ortamlar şanedir göreceğiz. Gördüm değilmiş. Ortamlar da şahane değilmiş. Sanki PlayStation 3 döneminden bir oyun oynuyormuş. Oğlum bu ne lan? 2022 oyunu bir de la. Full grafik gibi şu an. Belli ki bu oyunu yapan ekibin ne bu işin altına kalkacak teknik bilgisi ne de parası varmış. Bu çok açık yani. Ve maalesef bu durum oyun sektörüne dair en uzun yerden şeylerden bir tanesi. Firmaların yeterli bütçesi ve yeterli insan kaynakları olmamasına rağmen sanki varmışçasına bir şeyler yapmaya çalışması inanılmaz kötü sonuçlar ortaya çıkarıyor. Ya öyle ki ortaya çıkan şeyin iyi olma potansiyeli baştan ölü yani aslında. Ama yine de buna çok takılmayacağım. Daha dakika bir yani daha hani henüz ara sahne bitmedi lan. Ben ara sahne bitmeden sinirlendim sensör yani. Neyse önemli olan oynanış abi. Oynanış eğlenceliyse her şey tolere edilir. Last of Us'ın nasıl grafikleri? Efsane değil mi ortamlar falan ve o anda hemen karşımda ilk oynanış anı. Karakterin kontrolünün elime geçtiği ilk saniye. Yürümek tamam okey. Klasik yürüme işte. Ateş etmek, ateş etmek okey değil. Dakika 2 mevzu 2. Oğlum ateş etmek, aksiyon, vuruş hissi bunlar niye bu kadar kötü? Allah Allah bir, bir gariplik var bu oyunda ya. Çok enteresan bir aksiyon oyunu yapmışsınız okey. Ama vuruş hissini koymayı unutmuşsunuz oğlum. Bunu nasıl başardınız lan? Ulan ilerledikçe şaşkınlığım daha çok artıyor. Bu oyunda bayağı vuruş hissiymiş, aksiyon gibi hiçbir şey yok. Yani temel şeyler yok. Önce temelleri yaparsın sonra üstüne oyunu geliştiremezsen Sıkıcı olursun. Bunu anlarım. Ama burada temel mekanizma çalışmıyor. Gerçekten bir oyundan 5 dakikada ancak bu kadar soğuyabilirdim ya. Ulan sevgili Saints Row sen bir aksiyon oyunu değil misin yani? Yapım ekibi olarak yapacağın ilk şey aksiyonun keyifli olmasını sağlamak. Ya bir... Tabii yani ben bir aksiyon oyunu oynayacaksam en, en önemseyeceğim şey aksiyonun keyifli olması. Beni içine sokması ne vurmak ateş etmek bunlar nasıl keyifli olmaz ya günümüz dünyasında. Bağımsız acemi bir geliştirici olsan ona bile okey demem çünkü artık onlar bile çözdü bu işi. Ama bunu sen yapamıyorsan biz daha neyi oynayacağız arkadaşım? Senin muazzam görevlerini mi oynayacağız? Harika ara sahnelerini mi izleyeceğiz? Müthiş grafiklerinden gözlerimizi mi alamayacağız? Ne alt etmeye oynayacağız ki bu oyunu? Aksiyondan keyif almak için oynayacağız. İki yerde edelim, iki araçla sağa solu gezelim. Ya yani bunun için oynuyoruz işte ama araçta gezmek de sıkıcı. Saints Row gerçekten beklediğimden çok daha zayıf çıktın ya ki bir şey de beklemiyordum ona rağmen. Benim için bu yılın fiyasko oyunlarından biri oldun kusura bakma Saints Row. Bir de bunun üzerine yapamıştı. açıklama yapmış. Ben ben ya yani yayın başında biz çete bir renk belirledik. Herkes Nikil'i pembe yaptı. O kadar yani. Nikil'in rengini. Satışlardan mutlu olmadık diye. Neden acaba mutlu olmadınız? <laughs> yani çok anormal mi sence? Hem oyunun çok çeleştirilmesi hem de satışların çok iyi olmaması sebebiyle oyunun geleceği de bu arada ciddi tehlike ağırlığında. Her Onun yayın yani farklı yani bir renk. gelmeyebilir onu da söylemiş olayım. Kaliteli bir numara hoş geldiniz. Konuya devam etmeden önce bu videomuzun sponsorlayın oyun. oyun. Bakın bu da çok güldüğüm ve basitçe gerçekleştirebilirsiniz. Fiyasko olay 3. Çıktığı gibi kapanan oyun. Bakın bu da çok güldüğüm ve daha önce konuştuğum bir oyun aslında. Babylon's Fall. Bundan bahsetmiştim size. Neden yapıldığını anlamadığım bir oyun demiştim. Bu arada bu oyun yapanlarla bayonetle iş yapanlar da aynı Ne olmuş bu? Çıktığı gibi kapanmış mı? Firma. Bu firma bayağı bir çalkantıda bu son dönemde. Ki kendisi Metal Gear Rising, Revengers gibi, Nier Automata gibi iyi oyunlara da imza atmış bir firmadır. Fakat gel gelelim ki bu görmüş olduğumuz Babylon's Fall ilk çıktığından beri gün yüzü görmeyen bir oyun. Kendisinin amacı neydi abi? Uzun zaman boyunca oynanacak bir deneyim sağlamaktı. Yani bir sen... Oğlum düşünsenize bir oyun yapıyorsunuz çıktığı gibi direkt yerlerde. Çok koyar lan adama. Yani Ama işte emeğin hakkını da vermek lazım. Bu Dört kişi beraber ilerle bir şeyler... Demek ki düzgün bir emek harcanmamış kesekse git oyunlarında. Ama böyle online oynanacak şaşalı olması beklenen oyun çıktıktan birkaç zaman sonra oyuncu yüzü görmez oldu. PC'de aynı anda oyun oynayan 3 kişi var yoktu yani. Düşün o kadar berbat durumda ki milyon dolara katılan bir iş bu. O zaman da konuşmuştuk buradan toparlamaları çok zor durumu demiştim. Ne oldu abi? Serverları kapatacaklarını duyurdular. Daha oyun çıkalı bir sene olmadan serverlar kapanıyor. Güya buna bir sürü planlama yapıldı. işte season pass'ler gelecekti. Güncellemelerle oyun yaşadıkça yaşayacaktı. Gün diye gitti oyun. Bak normalde böyle patlayan oyunlara sevinecek kadar acımasız vicdansız değilim. Oh iyi ki de kötü çıktı oyun demek çok hoşuma gitmez. Ama bu firmaların akıllanması adına buna iyi ki patladı diyorum ya. Zorla online oyun olsun kafasında oyun yapmayı artık bırakın kardeşim. İçi bomboş şeyler yapıyorsunuz. Bir de bu içi boş şeyleri yıllarca oynamamızı bekliyorsunuz. O daha komiğime geliyor. Şimdi bu oyunu yapan firma Platinum Games ama oyunun arkasındaki finansal kaynak Square Enix. Yani oyunu isteyen firma Square Enix büyük ihtimalle. Ne oldu şimdi? İyi mi oldu Square Enix? Bize satmaya çalıştın bunu ve bir senesi olmadan fişini çekmeye karar verdin. Zararın dibi. E yarı sen şimdi yeni bir servis oyunu yaptığında millet önyargılı olmayacak mı? Zaten evet, çok kötü sıçtı. Millet demeyecek mi kardeş daha önce de aldık senden bir alta benzemedi oyunun diye diye. Değdim şimdi repütasyonunu böyle aşağı çekmeye. Harbi sinirimi bozuyor bu işler ha. İnsanlar o kadar çok online'a kafayı bozdu ki işin özünü çok kaçırmaya başladılar. Yani kafalarında bir fikir yokken bile bir şeyi online'a oturtmaya çalışalıma gidiyorlar. Online... Evet ya böyle oyun online olsun sürekli işte insanları çevirecek bir game pass bir şeyler getirelim sürekli yenilenelim. Sürekli cebi artık oyun şeyleri ona döndü daha çok kazandırdığı için işte şey olduğu için ama baba hikayeli oyun ya o hikayeli oyun ya o online da yap ona bir şey demiyorum ama her şeyin bir jargonu var yani. Sen istiyorsun ki ben bir oyun yapayım 20 yıl oynansın. Oynanmıyor işte yani. Zor. Ya Square Enix sen Avengers'tan para kazanamayan tek film olabilirsin ya. Senin tarihi altın harflerle yazmak lazım. Avengers gibi bir şey çok tepedeyken bile sen bundan para kazanamadın. Yani kazandın ama çok az kazandın yani. Bir fiyasko daha. Google Stadia kapandı. Evet oldu bu haber çıkalım ama üzerine konuşmak istedim. Google Stadia Google'ın büyük duyurduğu hizmeti kapandı. Bir kapanan iş daha. Valla bundan birkaç hafta önce bir söylenti çıkmıştı. Google Stadia kapanacak. Google'daki... Ne bu Google Stadia? yetkililer de bunu yalanlamış. Daha öyle bir şey yok. Tam gaz çalışmaya devam ediyoruz diye. Fakat tam olarak tek gibi oldu ve kısa bir süre sonra Google Stadia kapanacağını duyurdu. Yani Google'ın bile kendi dediğine inanmamamız lazım demek ki. Çok komik lan. Yalanladığınız şey iki hafta sonra doğru çıkıyor. <laughs> Şimdi Stadia GeForce Now gibi. Ha, ama hiç görmedik ki piyasada la. Duydunuz mu siz? Ben duymadım. <laughs> ya da duysam da görmedim abi. Hiç reklam reklam da görmedim hiçbir yerde. Stadia'yı bilmeyenler için söyleyeyim GeForce Now gibi bir hizmet Stadia. Google'ın platformu Stadia'ya üye oluyorsunuz ve Stadia üzerinden oyunlarınızı oynuyorsunuz. Ha TR'de yok. Tamam diyorsunuz ama internetin gücüyle oynuyorsunuz. Bir donanım gücüne gerek yok. Türkiye'de maalesef erişim açık değil o yüzden bizzat deneyimleyemedim ama Amerika'da deneyen editör arkadaşların yorumlarına baktım. Genel olarak insanlar memnunlar performansından. Peki madem performansı iyi niye dayanamadı bu sistem? 3 sene bile olmadı çıkalım. Çünkü Stadia çok garip bir şekilde kendini yönelten bir firma. Bak olay teknolojisinde veya benzeri sisteminde falan değil. Stadia'nın pazarlama kısmı büyük problem. İlk günden şey problemdi. Neyin abi olay? Stadia'da oyun oynamak istiyorsan Stadia'da oyunu satın alman gerekiyordu. Aynı PlayStation oynanır gibi, Xbox oynanır gibi Stadia'da oyun Ayrıca satın alman gerekiyordu Mesela GeForce Now'da bu sistem böyle değil Gefo GeForce Now'da da öyle değil mi ya GeForce Now Steam'deki oyunlarınızı oynamanıza imkan sağlıyor Eğer oyun destekliyorsa Hee yani tam GeForce Now'da da satın alman lazım Ama Steam hesabında varsa Bunda Steam hesabında olsa bile Onu bağlayamıyorsun Ayrıca satın alıyorsun Aa, O ne oğlum Bayağı saçma lan. Yani şimdi ben de GeForce Now'da mesela Steam'de olan oyunları mı oynayabiliyorum. Olmayan oyunu oynayamıyorsun ama bunda olsa da olmasa da yine satır alman lazım. Ama gidip GeForce Now'da ayrıca oyunu satın almana gerek kalmıyor. Veya Xbox'ın Cloud hizmeti var mesela. Xbox oyunu aldıysan Xbox Cloud'dan da oynayabiliyorsun. Hani ayrıca Xbox Cloud diye bir şey içerisinde oyun almana gerek yok. Yani piyasadaki internetten oyun oynayan sistemler zoraki oyun aldırmıyorlar kendilerine. Sen zaten oyunu bir yerde alıyorsun. İstersen ha. internete bağlı olmadan oynuyorsun. Ama yan yöntem olarak istersen bulut sistemiyle de oynayabiliyorsun. Fakat Stadia'da şöyle bir sıkıntı var. Sen Stadia'da oyunu aldığın zaman oyunu sadece Stadia'da oynayabiliyorsun. Ve oyunu fiyatları uygun değil. Onu da söyleyeyim. Yani nasıl Steam'de 60 dolar veriyorsan Stadia'da 60 dolar veriyorsun. Hali Hal böyle olunca da oyuncular stadyada oyunu almak istemedi çünkü kimse almaz ki çok saçma oğlum yani. E, bunu yapacağım ama GeForce Now kullanırım. Mantıksız değil ki yani. Daha mantıklısı daha güzeli var yani niye onu kullanmayayım ki? Öyle bir alışkanlığımız henüz yok. Yani düşünebiliyor musun PC almak yerine Steam'de almak yerine Stadia'da oyun aldığını? İnternetin gücüyle oyun oynamak teknolojik olarak çok önemli bir yenilik. Çok ciddi bir şekilde de ilerleyeceğini düşünüyorum. Tüm markalar buraya yatırım da yapıyor. Önü açık bir teknoloji olduğunu da düşünüyorum. Ancak birinci oyun oynama yöntemimiz olması için çok erken bir süreçteyiz bence. Şu anda internet gücüyle oynamak bir yan unsur gibi. Hani sen gene bir ana oyun makinen var. Bir de istersen yandan internetin gücüyle oyun oynayabilirsin. İşte havalimanına gittin. Oradan iki el oyun oynayacaksın. Oynarsın. Amerikalılar da işi böyle kullanıyor genelde. Çünkü adam zaten evinde PC'si var yani. Hayvan gibi Hanımını kurmuş. Amerika'da olduğu için dolar molar falan zaten çok ilgilendirmiyor adamı yani. Abi GeForce Now nasıl bir şey bilmiyorum hiç kullanmadım. PC kurmuş. Ama yani ben bildiğim bilgisayarın özelliğinin hiçbir önemi yok. İnternetin önemli. İnternetin internetinde bir uzaktaki bilgisayara bağlanıyor. Ondan sonra kendi hesabına giriyor Steam'ine oyunlarını oynuyor işte. Gayet rahat bir şekilde 3080'li falan yanlış değilsem sistemleri. Yandan bir de isterse Ama internet önemli diye biliyorum. Stadia'yı ikinci alternatif olarak kullanabilir ama onun için Stadia'da bir daha oynanması lazım. Şimdi öyle olacağını GeForce alıp devam ediyor. Ama bu durum sebebiyle de Stadia yeteri kadar performansına ulaşamadı. Google çok büyük girdi ve aynı büyüklükte de kapattı. Ve kapattığı servisler arasında bu Stadia servisi bence en önemli servisiydi. Google daha önce de bir sürü şey öldürdü. Çıkarttı, tutmadı. Facebook gibi platform kuracaklardı Google Plus diye. Onu da kapattılar. Bir sürü kapattığı şey var ama bu biraz daha sıkıntılı bir iş bence. Mesela bir tane kullanıcı şunu söylemiş. Ben Stadia'dan RDR2 oynuyordum ve 6000 saatlik bir save'im vardı. Bu save'im şimdi çöpe gidecek. Adam Stadia oyunu almış, oynamış, oynamış, oynamış. Karakterini dizmiş, online'da kastırmış. Şimdi Google diyor ki ben kapatıyorum. Elif'in sevimi komple gidecek. Aklı. Parası iade edilecek bu arada. Yapılan harcamaların tüm paraları iade edilecek. Bunu söylediler. Ama Elif'in zamanı çöpe gitmiş oldu. Zaten çöpe gitmiş. 6000 saat RDR2 de oynanmaz yani. <laughs> Aynı sıra diyecektim. Tabi seviyorum. Hayvan gibi oyun ama 6000 saat. Yani 6000 saat altı ne lan? Ya. ya. Ay özür dilerim bana ne ya. Valla Google bu işe milyon dolara belki hatta milyar dolar harcadı ama ona rağmen 3 sene gibi kısa sürede kapatmaları Google'ın bu işten pek anlamadığını gösteriyor. Büyük ihtimal Google şöyle düşündü. Ben zaten stadya açarım herkes oluk oluk bana gelir. Ya içeride hiç mi oyun oynayan insan yok onu da anlamıyorum. Abi harbiden bak koskoca firmasın ya. Firmada bir kişi çıkıp şunu demiyor mu? Guys. There are some systems. Same with us. Bak ha İngilizce. There are some systems save with us. You can log in with your account and play game. But in our system, nothing is important. If you buy, if you don't buy, you need to buy it again. It is so madness. What is this? Dese, bitti baba olay. Yani düşünmüyorlar mı? Neye göre böyle bir şey yapıyorlar? Çözemiyorum bazen ki biz bile buradan bakınca görüyoruz yani sadece ben değil herkes görüyor. Stadia'nın bu evet. sistemiyle abone kazanması zor. Aylık üyeliği kalsın, orada oyunları hediye etsin. Bunlar okey ama 60 dolara oyun satmak insanları çok cezbetmez çünkü insanlar PC'de almaya devam eder. Yani bunu hiç kimse yapmazken sen neyine güvenip yaptın o da anlaşılmadı. İşin komik tarafını söyleyeyim. Stadia'ya oyun çıkaracak yapımcıların mevzudan haberi yokmuş biliyor musunuz? Oyun yapımcısı şöyle paylaşım yaptı. Keşke bunu bize de söyleseydiniz diye. Çünkü oyunlarını Kasım'da Stadia'ya geliyor diye duyurdular. Yani Google açıklama yapıyor. Biz kapatıyoruz platformu diye. Ondan hemen bir saat önce bir oyun yapımcısı işte 27 Kasım'da Stadia'dayız diye duyuru geçiyor falan. Haberi yok söylememişler kimseye daha. Yani çok enteresan bir kafa gerçekten. Ee, ben açıkçası Google'ın bu yanlışından döneceğini düşünüyordum. Kapatacağını düşünmüyordum ama bu yanlıştan döneceklerini düşünüyordum. Daha farklı bir sisteme çevireceklerini düşünüyordum ama direkt kesip attılar. Bundan sonra Google adının geçtiği her yere artı beş şüpheyle bakarım. Son fiyasko Splinter Cell. Buna fiyasko demek istemiyorum ama. Ne oldu Splinter Cell oynayacağız dedik remake'ini aslında bir yandan da fiyaskoluk bir durumu olabilir. Çünkü Splinter Cell Remake'in yönetmeni işi bırakmış. Biliyorsunuz ne cismin ne tipini hiçbir şeyini bilmiyoruz. Sadece ilk oyunun remake yapıldığını biliyoruz Splinter Cell ile alakalı. Fakat oyunun yönetmenlik koltuğunda oturan kişi 11 yıl Ubisoft'ta çalışan bir kişi bu aynı zamanda. işi bıraktığını LinkedIn'den duyurdu. Bu oyunun akıbetini nasıl etkiler, oyunla alakalı bir anlaşmazlık mı yaşandı, başka bir şey mi çıktı bunları bilmiyoruz. Ama yönetmenlerin çoğunlukla devam eden projeleri bırakıp ayrılma gibi huyları olmaz eğer içeride sıkıntı yaşamazlarsa. Bu yüzden belli ki tam olarak bir, şeyler bir şeyler olabilir. gene açık dünya loot sistemi olan bir oyun istemiş olabilir belki bilmiyorum. Adam da yeter lan böyle oyun olmaz demiş olabilir. Ama Splinter Cell için şey söylentisi var. Hitman modelini benimseyecek gibi bir söylenti dolaşıyor etrafta. Biliyorsunuz Hitman da bir remake oldu ya aslında reboot oldu. 2016'da böyle kendini bir yeniledi. İşte bölüm bölüm geniş yapılar sundu. Onun üzerine eklemeler getirdi falan. Güzel bir yapı oturttu. Ben Hitman'ı özellikle bayağı beğenmiştim. Splinter Cell'in de bir şekilde o yolda ilerlemek istediği konuşuluyor ama bu ne kadar final projesine göreceğimiz bir şey olur onu da çıkınca hep beraber konuşuruz. Değişik olaylar abi ya. Bazen işte iç yapısını bilmeden de biz laf ediyoruz ya. Google gibi bir firma, koskoca firma, zengin, bir sürü çalışanı bak. Nasıl düşünmüyorlar anlamıyorum. Hitman ben oynamadım ben. Ya ben Splinter Cell'in bak oyunları var bende ya. Ben nasıl ya ben aldıydım ya. Lan aldım ben ya. Sadece bir tanesi nasıl var ya? Ben... Allah Allah Tom Clancy Allah Allah Ben almış istek listesi